Arkadaşlar hepinize merhabalar. Um, şu anda Amerika'da, Türkiye'de yirmi sekiz Mayıs'ta. Amerika'da şu an hala yirmi yedi Mayıs. Ve bildiğiniz üzere yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç günü um, seçimler var ve ikinci tur. Yani yirmi üç yirmi sekiz Mayıs gecesinden sonra artık yeni Cumhurbaşkanı kim olacak onu belirleyeceğiz yani. Hani başka bir tur kalmadığı için artık. Ve ben şu an saat on buçuk on bire geliyor. Yaklaşık burada gece yarısı olduğu zaman sabah sekiz olacak Türkiye'de ve insanlar oy kullanmaya başlayacak. Yani benim uyuyup uyandığım sürece insanlar oy kullanacak. Ve on dört Mayıs'ta olduğu gibi, on dört Mayıs'ta olduğu gibi ben uyandığım anda telefona baktığımda seçimler başlamıştı. Yani seçim sayım, sayma süreci. Yani kalktığımda büyük ihtimal herkes oy vermiş olacak. Nasıl söylesem Türkiye'nin yeni Cumhurbaşkanı bilinmiş olacak. Yani nasıl söylesem artık karar verilmiş olacak ama bilinmeyecek daha. Ya ben kalktığımda sayımlar başlayacak işte. Öyle bu tarihe not bırakma mı desem artık. Tarihe böyle bir şey bırakayım dedim. Gerçekten yirmi sene sonrasında belki değişebilir. Umarım <laughs> ki değişir. Ee, ondan önceki son gecem. Umarım. Ve bir sonraki yatağa girip uyuduğum zaman Türkiye'de bir şeylerin değişebileceği umudu olmasını istiyorum. Ülkemde kalmak istiyorum. Yani gerçekten hani ülkemi istersem hani ayrılırım, hani gezerim, tozarım falan filan. Hani bu amaçlarla ben ülkemden ayrılmak istiyorum. Ülkemden zorunlu olduğum için ayrılmak istemiyorum. Dediğim gibi bir sonraki yatağa geçip uyuduğumda belki çok farklı bir Türkiye şey olacak. Belki de olmayacak, bilmiyorum. Ama sadece umut etmek istiyorum. Öyle söyleyeyim. Öyle söyleyeyim. O kadar. Hadi gidin oy kullanın. Sınıftan kimse oy kullanamasa da. Öyle tarihe not bırakalım işte. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi üç şu an.